Bu rekor zammı kabul etmiyoruz. Yağmur, çamur, soğuk, bir de yokuş.
Yağmur, çamur, soğuk, bizde yokuz. Yağmur, çamur yok, bizde yokuz.
Paran yoksa dayan yokuşa.
Paran yoksa dayan yokuşa. Paran yoksa bak dikkat dikkat. Paran yoksa dayan yokuşa.
Paran.
Paran yoksa bulan pamura. <laughs> Bağırmıyorlar gel.
Alkışlarımızla, ıslıklarımızla tüm Muğla Üniversitesi'ni bu rekor zammı kabul etmemeye davet ediyoruz.
Esneme ya. Esne diye esneme.
Zamlar gitsin, öğrenciler binsin.
Zamlar insin, öğrenciler binsin. Ya o da destekçimiz olur mu? Bir kişi bir kişi.
Paran yoksa dayan yokuşa.
Kuşa.
Paran yoksa bulan çamura.
Yoksa paran yoksa bulan çamura. Tamam tamam.
Yağmur, çamur, soğuk, bir de yokuş.
Yağmur çamur yok, bizde yokuş.
Değerli arkadaşlar, şimdi de basın açıklamamızı yapmamız için bütün arkadaşları pankartın arkasına davet ediyorum. Pankartın arkasına dağınık bir şekilde yerleşelim arkadaşlar.
Bugün yetişemedim. Normalde biliyorsun.
Değerli arkadaşlar, arka tarafta duran arkadaşları birazcık daha sol tarafa doğru geçebilirler mi acaba? Basına daha iyi bir görüntü vermek, tepkimizi daha iyi dile getirmek açısından bütün arkadaşları sol tarafa doğru dizilmeye davet ediyorum.
Yaylan olalım, yaylan. <laughs> Yaylan olalım. Siz öne geçiniz, öne geçiniz siz. Pankart önünde. Siz öne geçiniz ya, pankart önünde.
Değerli arkadaşlar, biraz önce Karyon'un önünde söylediğimiz şarkıyı bugün bir kez daha burada tekrar edelim. Ben söyledikten sonra sizlerin de tekrar etmesini istiyorum. Ellerimdeyken kartlar,
Ellerimdeyken kartlar,
yokuşta sırılsıklam,
yokuşta sırılsıklam.
Görürsen bir gün bizi böyle çaresiz,
Bizi böyle çaresiz,
bizi böyle derbeder,
bizi böyle derbeder,
bizi böyle ortalarda bırakma.
Bizi böyle ortalarda bırakma.
Alkışlarımızla, ıslıklarımızla buradan bu rekor zammı kabul etmediğimizi bir kez daha ilan ediyoruz. Şimdi de ikinci bestelediğimiz şarkıyı bir kez daha buradan söyleyelim.
Destekliyor, destekliyor.
Başkasına binemem.
Başkasına binemem.
Yürü diyorlar bana.
Yürü diyorlar bana.
Desinler yürüyemem.
Desinler yürüyemem.
Desinler yürüyemem.
Desinler yürüyemem.
Desinler yürüyemem.
Ner ısırır ısırır. Ner yürüyemem.
Şimdi de alkışlarımızla, ıslıklarımızla bu rekor zammı buradan kabul etmediğimizi bir kez daha haykırıyoruz. Paran yoksa dayan yokuşa.
Paran yoksa dayan yokuşa. Paran yoksa dayan yokuşa.
Yağmur çamur soğuk, bir de yokuş.
Yağmur çamur yok, bize yokuş. Yağmur çamur soğuk, bize yokuş.
Zamlar gitsin, öğrenciler bilsin.
Zamlar gitsin, öğrenciler binsin. Zamlar gitsin, öğrenciler binsin.
Paran yoksa bulan çamura.
Paran yoksa bulan çamura. Paran yoksa bulan çamura.
Değerli basın emekçileri, değerli hocalarımız, değerli arkadaşlar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde kampüs içi ulaşımı sağlayan otobüslere Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından öğrenci kartıyla 20 kuruşa olan ulaşım bedeli %650 zam ile 1,5 liraya, kartsız ulaşım bedeli ise 25 kuruştan %1000 zam ile 2,5 TL'ye çıkartan bu uygulamayı Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi gariban öğrencileri olarak kabul etmiyoruz.
Yoksa çamukşa, paran yoksa dayan çamura. Paran yoksa dayan yokuşa.
Artan ev kiralarıyla birlikte öğrencilerin derslerine ulaşmasında kullandığı kampüs içi otobüslere de uygulanan bu rekor zam bizlere bir kez daha üniversite öğrencisinin düşünülmediğini kanıtlamıştır. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ile Büyükşehir Belediyesi arasında sona eren ulaşım anlaşması mağduru biz öğrenciler olmuşuzdur.
Zamlar!